Mandaların büyüleyen gölet keyfi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından Silvan'a bağlı Bağdere Mahallesi'nde yapımı tamamlanan hayvan sulama göletinde mandaların suya kavuşma anı büyüledi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından Kulp, Lice, Hazro ve Silvan ilçelerinde yapımına başlanan hayvan sulama göletlerinden ilk Silvan'ın Bağdere Mahallesi'nde olan sulama göleti tamamlandı. Gölete kavuşan mandaların serinleme çabaları hem ilginç hemde büyüleyici görüntülere sahne oldu. Diyarbakır'da kırk beş dereceyi bulan hava sıcaklıkları insanlar gibi hayvanları da bunaltıyor. Hava sıcaklığının kırk beş dereceyi bulduğu kentte, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi tarafından hayvanlar için oluşturulan yapay göletler büyükbaş hayvanları adeta hayata tekrar bağlıyor. Silvan Bağdere Mahallesi'nde oluşturulan ilk gölet hayvanların serinleme alanı oldu. Büyükbaş hayvanlar öğle sıcağında suya girerek bunaltıcı sıcaktan bir nebzecik de olsa rahatlamaya çalışıyorlar. Köy yolunun hemen yanından geçtiği gölette giren hayvanlar hem serinlediler hemde görsel şölen oluşturdular. Görüntüleri sosyal medya hesabından paylaşan Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi, Büyükşehir Belediyemiz tarafından Silvan Bağdere Mahallesi'nde yapımı tamamlanan hayvan sulama göletinde mandaların suya kavuşma anı görülmeye değer. Hayırlı olsun ifadelerini kullandı.